Herkese merhabalar ve iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 345 AYT matematik kitabımızda trigonometri 2'nin ÖSYM tadında 4 testini çözüyoruz. İlk sorumuz aşağıdaki şekil 3 eş küpün yan yana getirilmesiyle oluşmuş. Buna göre kosinüs x değeri nedir? Şimdi mesela buradaki x açısı olduğu yerde ABC üçgeni, hatta biz yani ABC üçgeni tamamlasak, şöyle demiş olsak, AB uzunluğunu biliyor olsak ve hatta buradaki AC ve BC uzunluklarını bilsek kosinüs teoreminden x'e ulaşabiliriz aslında. Şimdi bu uzunlukları elde etmeye çalışalım. Mesela AB uzunluğunu nasıl elde ederim? Ben burada küpleri uzatsam, yani arkaya bir tane daha küp çizsem, şöyle desek. Şu şekilde oluştuğunda buradaki AB artık buradaki küpün köşegeni olarak gelmiş olacak. Ve buradaki değerler de şimdi bizden kosinüs x değerini istemiş. Yani burada bir sonuç olarak biz bir oran bulacağız. O yüzden de bunları bilinmeyen yazmaktansa direkt buradaki değerleri 1 ya da yani her bir kenar uzunluğuna 1 birim, 2 birim diyebiliriz. Kolay olsun diye 1 birim diyelim. Burada kübün her bir uzunluğuna 1 birim, 1 birim şeklinde diyebiliriz. Ve dolayısıyla sonuçta burada bir küp oluştuğu için burası 90 derece. Her bir buradaki yüzeyi bir kare olduğu için. O zaman 1 birim, 1 birim. Burası köşegen oldu. Köşegenin de 90 derece olduğuna göre köşesi de burada ne olacaktır? Hipotenüs uzunluğumuz da onun kök 2 katı olduğu için AB uzunluğu kök 2 olarak gelecek. 45 45 90 üçgeninin kuralından dolayı. Daha sonra AC'yi burada bulmaya çalışalım. AC'ye nasıl ulaşabiliriz? Şimdi burada da şöyle yapalım. Şimdi küpün iç yüzeyiyle ilgilenelim. Mesela buradaki ifade şöyle rengini değiştirelim. Buradaki köşegen uzunluğundan, yani ben buradan bu uzunluğumuzu çizsem, aynı şekilde bununla burada C'yi birleştirdiğim zaman burada oluşan bu iki uzunluğun arasındaki açının 90 derece olduğunu burada görmemiz lazım. Duvardan indik, duvardan aynı şekilde yüzeyden diğer kenarı birleştirdiğimiz zaman buradaki dediğim gibi E diyelim mesela buraya. AE ve EC uzunlukları burada dik olarak geliyor. O zaman ben şimdi buradaki AE uzunluğunu burada bir birim olduğunu biliyorum burasının. Buradaki EC uzunluğunu bulursam eğer buradan da AC'ye ulaşabilirim. Peki EC'ye nasıl ulaşacağım? Sonuçta burasının da dik olduğunu biliyoruz. Burası 1 birim, burası 2 birim olduğuna göre hipotenüs uzunluğu EC uzunluğunu verecek. O da burada hipotenüs uzunluğundan 2'nin karesi 4, 1'in karesi 1, toplamları 5. Yani burası ne gelecek o zaman? Kök 5. Pisagor'dan EC uzunluğu da kök 5 bulduk. Aynı şekilde yine Pisagor'dan 1 birim var, kök 5 var, AC kök, buradaki hipotenüs uzunluğu. O zaman AC de yine Pisagor'dan kök 6 birim olarak geliyor. Şimdi aynı şartlarda BC uzunluğu da bulmaya çalışalım.
Bunun için de şöyle yapacağız. Yine aynı şekilde mesela burada B'den şurasına da G diyelim şu noktaya. BG diyelim. Bunu indirdik. Bununla buradaki uç yani köşe kısmında C'yi birleştirdiğimizi düşünelim. Yine aynı şekilde burada BG ve GC uzunlukların arasındaki açı yine 90 derece. BG uzunluğu 1 birim. Buradaki GC uzunluğunu yine aynı şekilde Pisagor'dan bulmamız lazım. Şurası 90 derece. Buradaki mesafenin 2 birim olduğunu biliyoruz. Sonuçta burada 1 birim küp, burası 1 birim 1 birimse burasının tamamı da karşısı 2 birim. Burası 1 birim. O zaman yine aynı şekilde şuradaki GC uzunluğumuzda Pisagor'dan yine kök 5 gelecek. Şu üçgene baktığımız zaman aslında burada şöyle bir üçgen var. Şurası 90 derece. Burasının 1 birim olduğunu bulduk. Burasının kök 5 birim. O zaman yine Pisagor'dan burası yine ne geldi? Yani BC uzunluğu da kök 6 olarak geldi. O zaman elimizdeki üçgen şu. Şöyle çizelim. Burası kök 2, burası kök 6, burası kök 6, burasının da x açısı olduğunu biliyoruz. Buna göre buradan kosinüs teoremini artık uygulayabiliriz. Kosinüs teoreminde ne diyorduk? Kuralda karşıda x'in karşısındaki kenarla başlıyorum. Kök 2'nin karesi 2 eşittir. Burada kök 6'nın karesi 6 artı kök 6'nın karesinden 6 eksi 2 çarpı x açısının yanlarındaki kenarların çarpımı ve x açısının kosinüsü olarak geldi. Şimdi buradaki 12'yi karşı tarafa aldık. Eksi 10 eşittir. Burası kök 6'ların çarpımından 6. Eksi 12 çarpı kosinüs x. Buradan da kosinüs x değerimiz 10 bölü 12. Sadeleştirdiğimiz zaman 5 bölü 6 değerine eşit geldi. İkinci sorumuzda kökleri tanjant alfa ve tanjant beta. Şimdi kökler bunlarsa o zaman kökler toplamı kökler çarpımını kullanabiliriz burada. Tanjant alfa ve tanjant beta değerinin kökler toplamına baktığımız zaman kökler toplamımız eksi b bölü a'dan 4 bölü 3 gelecek. Kökler çarpımını da yazalım. Tanjant a çarpı tanjant b değerimiz de c bölü a'dan dolayı eksi 2 gelecek. Şimdi burası, bunu bulduk zaten. Burası 4 bölü 3. Tanjant alfa ve tanjant beta yok ama buradaki ifadeyi şöyle düzenleyebilirim. 1 artı kotanjant demek 1 bölü tanjant demekti. 1 bölü tanjant alfa çarpı kotanjant da 1 bölü tanjant beta. Ve o zaman buradaki ifade yine tanjant alfa çarpı tanjant beta'nın değerini burada kullanabileceğiz. 1 artı 1 bölü burası eksi 2 geldi. O zaman 4 bölü 3. Buradaki işlemimiz 1 eksi 1 bölü 2'den. Buradan 1 bölü 2 geldi. Ters çevirip çarptık 2 bölü 1. Yani cevabımız 8 bölü 3 oldu. Üçüncü sorumuzda denkleminin demiş kökler toplamı kökler çarpımını vermiş. Buna göre beta değerlerini hangi küme ifade eder? Şimdi öncelikle denklemimizi düzenleyelim. X kare eksi tanjant beta çarpı x artı kök 6 eşittir 0. Kökler toplamı demiş. Kökler toplamı eksi b bölü a kuralından burada tanjant beta gelecek. Kökler çarpımında c bölü a kuralından kök 6 geldi. Şimdi bu bağıntıda yerine yazalım. Kök 2 çarpı tanjant beta Eşittir kök 6. Buradan tanjant beta değerimiz kök 6 bölü kök 2'den kök 3 geldi. O da 60 derece eşit. Yani şöyle söyleyebiliriz. Tanjant 60 dersek denklemini kuralım burada. Beta eşittir. 60 da burada radyan cinsinden istemiş şıklarda, öyle yazalım. Pi bölü 3 artı k pi şeklinde yazacağız. Buna göre şıklara bakalım. Beta pi bölü 3 artı k pi B şıkkında verilmiş. Dördüncü sorumuzda uzunlukları veriyor. Buna göre sinüs alfa değeri nedir? Şimdi alfa açısının olduğu şekle baktığımız zaman AFDE dörtgenine baktık. 90 90 alfa. O zaman burası da 180 eksi alfa olarak gelecek. Şimdi 180 eksi alfa aradaki açıyı biliyoruz ve yanlarındaki kenarları vermiş. Burada şöyle desek, sinüs alan teoreminden yola çıksak. Şimdi sinüs alan teoreminde şöyle söylüyorduk. Buradaki aradaki açımız alfa, burası x, burası y ise 1 bölü 2 çarpı x çarpı y çarpı sinüs alfayı buluyorduk. Şimdi bu şekilde ben üçgenin alanını bulabilirim. Daha sonra burada yükseklikler de verildiği için başka türlü de tekrar üçgen alanı bulabiliriz. Oradan bir ilerleyelim. 1 bölü 2 çarpı 6 çarpı 8 çarpı sinüs 180 eksi alfa. Burada sadeleştirdiğimiz zaman 24 çarpı, şimdi isim değişmeyecek, sinüs alfa olacak ve ikinci bölgede yine artı, yani 24 sin alfa üçgenin alanını bana verecek. Bir de şöyle yapalım. Ben bunu A ile D'yi birleştirsem, buradaki üçgenin yüksekliği de belli FD, buradaki üçgenin yüksekliği de belli DE ve aynı şekilde tabanları var. Yani ben üçgenin alanı bir de şöyle yapabilirim. Buradaki bölgeyi mesela üçgenin alanı bunu bulmak istesem tabanı 6, yüksekliği 2 bölü 2. Buradan üçgen alanı, yani bu tarafı 6 geldi. Bu tarafı da aynı şekilde bulmak istersek tabanı 8, yüksekliği DE 1 bölü 2'den buradaki de 4 geldi. Yani toplamda üçgenin alanı o zaman 10 birim kareymiş. Biz aynı zamanda üçgenin alanı 24 çarpı sinüs alfa olarak bulduk. Ve bu 10'a eşit. Buna göre buradan sinüs alfa değerimiz 10 bölü 24, yani 5 bölü 12 değerine eşit oldu. Beşinci soruda aşağıda ABCD dikdörtgenin içindeki 4 tane düzgün altıgen gösterilmiş. Tanjant x değeri istenmiş. Şimdi öncelikle buradaki x açısı dik üçgenin içinde olmadığı için x açısını başka açılardan getirmeye çalışalım. Mesela şöyle yapılabilir. Burada altıgenin köşegenine baktığımız zaman burada sonuçta iç açısı 120 derece ve köşegen gelişine göre burası 60 derece. Aynı şekilde burası 60 derece şeklinde gelecek. Buraya da y açısı dersem o zaman iki iç açının toplamı bir dış açı eşit olacak. Yani 60 artı y x açısına eşit. Benden tanjant x'i istediği için her iki tarafın tanjantını alıyorum. Tanjant 60 artı y eşittir tanjant x. Buna göre açılım yapalım. Tanjant 60 artı tanjant y bölü 1 eksi tanjant 60 çarpı tanjant y geldi. Şimdi tanjant 60 değerimiz zaten kök 3. Onu yazdık. Tanjant y. Tanjant y için de benim buradaki ABC dik üçgeninde AB kenarına ve BC kenarına ihtiyacım var. Bunun için de bu uzunlukları bulmamız gerekiyor.
Şimdi şöyle yapalım. Altıgenin bir kenarına mesela şimdi hatta şöyle diyelim. Burada iç açısının 120 derece olduğunu biliyoruz. O zaman burası ne kalacak? 60 derece kalacak 180 tamamlaması için. 90, burası 30. 30'un gördüğüne mesela A dersem 90'ın gördüğü 2A, 60'ın gördüğü de A kök 3 oldu. O zaman altıgenin her bir kenarı 2A uzunluğunda. Burası yine aynı şekilde 120 derece. Sonuçta bunlar 120, burası 120, buraya da 120 kaldı. Bunlar da 30 30. 30 30 120 üçgeni neydi? 30'ların gördüğünün kök 3 katı. Yani 2A'nın kök 3 katından burası 2A kök 3 oldu. Devamında şöyle bulabiliriz. Şimdi buradan bir dik indirelim. Burasının 2A olduğunu biliyoruz. Burasının 90 dedik. Şimdi buradaki 120 derece 180 tamamlayacağı için şurası 60 derece, burası 30 derece. O zaman burada 90'ın gördüğü 2A ise 30'un gördüğü A, burası da A kök 3 oldu. Son kısmı da yine şuradan yapalım. Burada 120 derece yine aynı şekilde buradaki açımız 120 derece. Burası 60 geldi. Burası 30 oldu. 90'ın gördüğü 2A, 30'un gördüğü A, 60'ın gördüğü de A kök 3 burasıyla aynı. O zaman AB, şimdi tanjant Y'ye bakıyorduk. AB uzunluğumuz tanjant Y için karşısı AB uzunluğu. Yani 2, 3, 4, 5A kök 3 bölü komşusu ise burada BC uzunluğu. Bir de BC uzunluğunu o zaman bulmamız gerekecek. BC uzunluğu için de şimdi mesela buraya bakalım. Burası A birim. Altıgenin bir kenarı olduğu için burası 2A birim. Burada yine şöyle bir dik indirsek. Buradaki açımız 120 derece. Burası 60 derece geldi. Burada 90 var. Burası 30. 90'ın gördüğü 2A ise 30'un gördüğü A oldu. Bunu böyle indirdim. Altıgenin bir kenarı 2A. Burası aynı şekilde 2A. Yine aynı şekilde burada dikliği kullanırsak burasında A olduğunu buluyoruz. Şimdi toplarsak 4, 5, 6, 7A geldi. Buna göre karşı bölü komşusunu bulduk. Bölü 1 eksi tanjant 60 değerimiz kök 3, tanjant y'nin de 5a kök 3 bölü 7a olduğunu bulduk. Hatta şöyle a'larımıza sadeleşsin. Burada kök 3 artı 5 kök 3 bölü 7. Burada 1 eksi, şimdi kök 3 ile kök 3'ü çarptık, hatta 3 geldi. 3 çarpı 5'ten 15 bölü 7. Burası 7 kök 3 artı 5 kök 3'ten 12 kök 3 bölü 7. Payda da burada 7 eksi, yani eksi 15 dersek eksi 8 bölü 7 değerimiz var. Hatta 7'ler sadeleşti. 12 kök 3 bölü eksi 8 değerimiz geldi. Sadeleştirelim. Burada 4'e böldük 3, 4'e böldük 2. Yani eksi kök 3 bölü 2 değerine ulaşmış olduk. 6. soruda aşağıda koordinat düzleminde merkezi orijin olan birim çemberler gösterilmiş. Buna göre sinüs alfa değeri nedir? Şimdi alfa açısının olduğu yer yine bir dik üçgen değil ama şöyle yapabiliriz. Bunlardan mesela buradaki açımıza x açısı, buraya y açısı diyelim ve şunlardan bir dik indirsem. Şimdi buradaki değerimiz 1 bölü kök 2'ye 1 bölü kök 2 vermiş. Yani şuradaki uzunluğumuz da 1 bölü kök 2, buradaki uzunluğumuz da 1 bölü kök 2. Bunları o yüzden bulabiliriz. Aynı şekilde burada da kosinüs sinüs şeklinde yazdığımız zaman burasının 1 bölü kök 5, burasının da 2 bölü kök 5 olduğunu söylüyor.
Birinci açımız kosinüs, ikincisi ise sinüs değerleri. Şimdi bunları nasıl kullanacağım peki? X ile Y'nin ve alfanın toplamının 180 derece olduğunu söyledik. Buradan alfayı şöyle yapalım. X artı y'yi yalnız bırakalım ya da alfayı yalnız bırakalım. 180 eksi x artı y gelecek. Biz sinüs alfa aradığımız için her iki tarafın sinüsünü alıyoruz. 180 eksi x artı y geldi. Sinüsten dolayı 180'den dolayı ismi değişmeyecek ve sinüs x artı y olacak ve ikinci bölgede olduğu için yine artı olarak geldi. Şimdi sinüs x artı y buradaki değerlerini bulabilmem lazım. Ya da şöyle yapabiliriz. Şimdi sinüs değerlerini bulduğumuz zaman hipotenüslere de ihtiyacımız olacak. Onları bulmamız gerekecek ya da tanjanttan da yola çıkarak gidebiliriz burada. Mesela tanjant x artı tanjant y'yi kullanarak tanjant x artı tanjant y bölü 1 eksi tanjant x çarpı tanjant y diyelim. Bunu bulalım. Buradan da sinüse ulaşalım. Şimdi tanjant x değerimiz karşı bölü komşu 1 bölü kök 2 bölü 1 bölü kök 2'den 1 geldi. Tanjant y değerimiz de 2 bölü kök 5 bölü 1 bölü kök 5 değerinden sadeleştirdik 2 geldi. 1 eksi 1 çarpı 2. Yani 3 bölü 1 eksi 2'den de eksi 1 eksi 3'müş. Şimdi tanjant x artı y'nin şöyle yapalım. Burası x artı y açısı olsun. Tanjant değeri karşı bölü komşu değeri. Karşısı burada 3, komşusu 1. Dolayısıyla burası da kök 10 geldi. Sinüs değerini arıyoruz biz. Sinüs x artı y değerini arıyoruz. Karşı bölü hipotenüsten de 3 bölü kök 10 değerini buradan elde etmiş oluyoruz. Evet, 7. sorumuza geldik. Bir balıkçının bir balığı ilk yakaladığı an şekil 1, balığın kıyıya geldiği an olan ise değil mi? Şekil 2 resmediliyor. Her iki şekildeki AC oltasının konumu aynı. AC hiçbir şekilde değiştirilmemiş. Buna göre BD kaç metredir? Şimdi BD dediği yani şurası B noktası, hatta şöyle şurası diyelim. Burası D noktası. BD, ona da Y diyelim. Bizden burasını istemiş. Şimdi bu şekilde geldiğinde D noktasında bu balık geldiğinde burasının 2 metre olduğunu söylüyor. Burasının 1,5 metre olduğunu ve oradaki 2x aynı şekilde aynı 2x zaten olta değişmemiş hiç. Buna göre BD'yi nasıl bulacağız burada ona bakalım BD uzunluğumuz için. Şimdi şöyle diyelim, burada bu şekilde geldiği anda zaten buraya 90 dik olarak dik bir şekilde geliyor. Zaten söylemiş AD DC'ye dik, o zaman burası aynı şekilde dik geldi. Biz BD uzunluğunu istiyoruz ama öncelikle şöyle yapalım. 2x ve x açılarını kullanabilmek için. Mesela ben 2x'in şimdi karşısını ve komşusunu biliyorum ya. 2x açısını şöyle yapalım, tanjantını alalım. Tanjant 2x değerimiz karşısı 2, komşusu 1,5 yani 3 bölü 2. Buradan da 4 bölü 3 geldi. Şimdi tanjant 2x'e de yarım açı uygulasam şöyle gelecek. 2 tanjant x bölü 1 eksi tanjant kare x. Tanjant x değerimizi de buradaki üçgenden bulabiliriz. Karşı bölü komşu 2 bölü y bölü 1 eksi yine 2 bölü y'nin karesinden 4 bölü y kare geldi. Ve bunun değerinin 4 bölü 3 olduğunu biliyoruz. Şimdi buradan 4 bölü y. Buradaki değerimiz de y kare eksi 4 bölü y kare, ters çevirip çarptım.
Eşittir 4 bölü 3. 4'ler sadeleşti. Birer tane y'ler sadeleşti. Geriye y bölü y kare eksi 4 eşittir 1 bölü 3 kaldı. İçler dışlar çarpımı yapalım. 3y eşittir y kare eksi 4 oldu. Bunu da diğer tarafa alırsak y kare eksi 3y eksi 4 eşittir 0. Çarpanları da ayırırsak y değerimiz 4 ya da eksi 1 oluyor. Bu sonuçta uzaklıktan bahsettiğimiz için eksi değerini almıyoruz. Ve buradan da y'nin yani BD uzunluğunun 4 metre olduğunu buluyoruz. 8. soruda x'in 0-2 pi aralığında olmak üzere demiş, denklemini sağlayan kaç farklı x değeri vardır? Öncelikle kosinüs x'i diğer tarafa alarak düzenleyelim. Cos küp x eksi kosinüs x eşittir 0. Kosinüs x parantezine alırsak cos kare x eksi 1 eşittir 0 olacak. Şimdi bu da 0 olabilir, bu da 0 olabilir. Buradan kosinüs x eşittir 0 olacaksa buradaki değerimiz kosinüs 90 diyebiliriz. Ve denklemini açarsak x eşittir 90 artı 360k. Bir de x eşittir bu açının eksilisini alıyoruz. Eksi 90 artı 360k. K'ya 0 yazdığımız zaman 90. Burada 0-2 pi aralığında bir tek bu geldi. Burada da eksi 90 artı 360'tan dolayı 270 derece gelecek. Eksi geldiği için 360 ekledik. Buradan iki tane kök geldi. Bir de diğerine bakalım. Cos kare x eksi 1 0. Buradan da kosinüs x değerimiz bir 1'e bir de eksi 1'e eşit olacak. 1'e eşit olabilmesi için kosinüs x eşittir buradan kosinüs 0. Burada da kosinüs x eşittir kosinüs 180. Şimdi x açımız 0 derece olabilir. 360 ekleyince sonuçta 360 derece olabilir. 360 da dahil demiş. Burada da x eşittir 180 derece olabilir. Bir sonraki 360 aşacağı için alamayız. Dolayısıyla toplamda 3, 4, 5 tane kök değerimiz gelmiş olacak. Evet arkadaşlar, böylece trigonometri 2'nin ÖSYM tadında 4 testini de tamamlamış olduk. Bir sonraki testimizde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın ve hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.